Artık.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Brainrot Çal oyunu tekrardan oynuyoruz. Biliyorsunuz ki dünkü yayında oynamıştık. Aga ne yapacağız?
Aga gel. Aga Adana, aga Adana, aga Adana, Adana, aga aga aga.
Aga 10 saniye var, gelemem ya. 10 saniye var, gelemiyorum işte.
Aga ben çalıyorum.
Çal aga sen be. 4, 3, hadi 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 hadi.
Adam çaldı.
Allah'ım adam çaldı.
A, Samet gel hızlıca.
Dur ha, hadi lan kitlen.
Ben aldım.
Aga kitlenmiyor.
Ya Samet adam geri geldi. Otomatik kilitledi lan base'ini.
Geldim. O nasıl oldu aga?
Aga adam yokken kilitlendi. Hile bu.
O nasıl oluyor ya? Ya aga şu adamı çalsaydık.
Samet bana ya, destek.
Hı hı. Şu OP adamı bir çalamadık işte. Bir alamadık şu adamı. O ne? Aga tahta. Ana bu ne ya?
Bak bak gel be. Bak çok güçlü.
O aga belli baksana. Dur abi şunu kapatayım. Aga sen kasılacaksan istersen bir tanesini çal da kasıl. Aga dur dur sakın yapma.
Olur aga ya valla.
Dur aga ne oluyor? Ha delirdi, dünya delirdi yine aynı. Oo aga işte bak.
Allah.
Aga şu an bu geldi mi? Ben böyle bu şekilde oldu mu? Çok güçlü şeyler geliyor. Ha dur ben şeyi anlatayım.
Aga ben bir tane döndürme şeyi almıştı. Al geldi.
Aga senin ha bunlar senin şey. Aga ben giremiyorum senin base'e. Bir de 5 saniyesi var. Koş base'ine koş. Bizim de 60 saniye aga da.
Öldürelim şunu artık.
Nasıl yapacağız? Aa 1.1 kaldı. Bunu alalım götürelim. İşimize yarar. 240 saniye diyor. Güzel şeyleri alalım ya. Sonra bir baktım oyun açık kalmış. Oyuna geri döndüğümde benim bütün her şeyimi çalmışlar. Geri kurtarmaya çalıştım, kurtaramadım. Ben de başkalarınkini çaldım. Öyle devam ettik. Bir daha güçlenmeye çalışacağız Oğuz'la. Birbirimizi böyle eşya taşıyıp güçleneceğiz. Bizimkileri çalıyorlar.
Aga değerli bir şey yok boş ver. Aga boş ver değerli bir şey yok ki.
Olsun ben de kurtarıyorum. Yine ben kurtarıyorum. Ne olur ne olmaz diye. Aga gel şu base'i kapat.
Aga bu adamın 93K'lık şeyini. Ne?
Ya ne oldu be?
Samet.
Ne oldu aga?
Bir tane Spider-Man eldiveni var. Sana ağ atarsam eğer seni base'inden çıkartabiliyorum.
Evet. Aga senin base'de ne oluyor? Bu kim?
Ya aga bu adam benim base'e girdi ya.
Ya bir dursana be adam. Oha bomba mı koydu bu manyağa bak. Aga bu ne?
Aga bunu öldürebiliyoruz bu tareti. Ha kırdık.
Ya oha ya. Aa sen ne yapıyorsun orada?
Aga bilmiyorum ki yardım et.
<laughs> Nasıl geleceğim ben oraya? Ya sen de bir git be. Ha 01 Adana. Ha 01 Adana'ydı. O dövün ha klonmuş bu.
Sen 0-1 al dövemiyor mu? Aga o adamda şu anda en değerli şey 10K ya.
Klonmuş klon.
Bu adamı çalmamız gerek.
Ama adam fakir bence ya 10K'da.
Evet. O Samet base'ini şu anda şey yeniden
<laughs> Aga şu 300K'lık adam var ya 01 Adana'yı zorbalayayım.
he?
Aga.
300K'lık adam.
Ah be. Samet şey yapalım aga. Senin base'inin kilitlenmesine kaç süre var?
Heh. Bakmam lazım, dur.
Dur bekle ben bakayım.
Şu an o da az kalmış.
16. Kitle Samet. Samet kitle, sonra gidelim o adamın arkasında pusalım. İçeri girelim bir anda. Ben tuzak koyayım.
Tuzağı kapatırsak kaçarız.
Yok, base'in önüne koyacağım direkt, net yakalanır.
Ben de mi koysam acaba? Şu an bastım aga saniye gel. <laughs> 01 aga 01 adına 300K'lık adamı çekiyor.
Gel aga gel.
Bak bak. <laughs> Bunlar manyak ya.
Aga gel o zaman hemen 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 aga.
Neredesin aga sen şu an?
Aga. Aga çal.
Ha, aga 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 çaldım bunu ben, sen de çal.
Bunu çal bunu.
Aga geldi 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 manyak geldi. Ha aha çal, aha çal. Aha çal. Çal aga çal.
Şunu çal Samet, koru beni. Aga açıldı base. Ya.
Aga tabun çalıyordum ya.
Aga reset at. Reset at Samet, çalamadık.
300K'lı çalıyordum.
Reset at aga.
Aga yalan mı? 30K'lık şey çaldırmışım. Ne diyor? Aa aga, aga 45K'lık şey. Aga koş, aga koş, aga koş. Aga koş.
Nerede?
Aga koş. Aga koş, aga koş.
Nerede lan?
Aga manyak adamın 100K'lık adamın orada. Anam içeri soktu ya. Beni taş yaptı adam. Aga 10 saniyesi kalmış senin.
Bu kim lan? Ha Samet.
Şu kız da manyak ya.
Ana.
Ya bunlar ne?
Kızın hiçbir zararı yok aslında.
Bilmiyorum aga ama aga 200 saniye bas hemen.
Tak. Aga gel hemen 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 birine bakalım, böyle bir şey çalarız belki.
Bak nasıl? Aga X'nin şeyi aç, koş koş koş. Aga adam base'in dışında kapattı. Nasıl oluyor?
Ha, Robux'u varsa yapar.
01 Adana'ya koş. 01 Adana'ya koş.
Dur aga koşamıyorum şu an, bekle.
Aga çalıyorum.
Tamam.
Aga çalıyorum, koş. Aga gelin aga koru.
Aga koruyorum.
Aga. Aga koru.
Aga koş. Çaldın mı? Çaldın mı?
Aga baş ya.
Kızın yere gel acil. Kızın yeri 60 saniye falan.
Aga koş, 2K'lık şey var. Aga 2K'lık şey var. Taş yaptı beni yine. Dur. Koş koş, 2K'lık şeyi al.
Tamam tamam ben alırım onu.
2K'lık şeyi al. Gel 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 gel.
Dur sen onu vursana. Sen onu vur ben alayım.
Ulan taş yaptı bizi bu.
Samet taş oldum. Taş gibiyim aga.
Hadi hadi.
<laughs>
Aga sen mi vurdun? Yoksa başkası mı vurdu?
Orospu çocuğu. Lan Sigma boy ne?
Aga gidiyor. Aga gidiyor. Aga bu 01 adam da delirdi bu sefer. Hayır.
Aga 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 Sigma boy. Aga şunu öldür öldür aga, bu çocuk bu çocuk.
Dur.
Bu çocuk orospu çocuk.
Aga gidiyor, aga gidiyor, koş. Ya bunlar manyak mı ya?
Derin ananı siker.
Lan dur.
Oğlum uzaktan alıyor lan. Aga sen alma alma.
Aga görünmez görünmez.
Benim o salak çocuk, benim o.
Ha görünmez görünmez o alıyor. Ha koş. Ha koş.
Aga aga tüm param bitti.
Allah ama.
Heh. Hadi. Gelme kız artık.
Derin döv.
Aga görünmez bu adam. Görünmez ya.
Ya aga boş ver. Aga bütün param bitti.
Aga dur bir şey fark ettim biliyor musun? Ben aga 2K'lık şey çalıyorum.
Benim hazır.
Aga base'e koş bizim.
Neredesin?
Bak ben kaçıyorum 2K'lık şey çalıyorum şu an. Aga.
Tam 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 koru. Aga vurdum ona.
Hadi.
Amına koydum onun.
Koş.
Bir şey diyeyim mi?
Koş.
Anasını bile koy.
Aha, aha çaldık. Aha çaldık aga. Aha çaldık.
Helal olsun.
Git lan artık.
Aga o adam sana kinlenmiştir bu arada. Evet adam benimle uğraşıyor.
Geliyor.
Beni bırakamıyor. Koş koş. Çal adamdan.
Koşuyor. Aga açılırsa alacağım.
Adamdan çal.
2. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi.
Tamam bay bay iyi geceler.
Hadi bu sefer alacağız. Aga koru beni. Aga koru beni.
Aga dur. Aga aga adam basamadı. Aga çaldın.
Aga aldık.
Aga çaldın.
Aldık.
Aga çaldık.
Aga aldık.
Aga çaldık aga.
Aga aldık. Aga aldık.
Aga çaldık aga.
Aga.
Aga çaldık.
Aga aldık. Aga aldık.
<laughs> Abi planın önemi ya.
312K'lık şey çaldık.
Planın önemi Samet.
312K'lık şeyi çaldık aga benim bir base, aga bizim base'e git, bizim base'den biri bir şey çalıyor bak.
Aga son anda geldim he.
Aga bu sefer de başkası çalmaya geldi, hemen kapat.
Yok, kapat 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 kapat.
Oh.
Ha ağla Ahmet Tek.
Ay 7.5.
Aga aga al şu petleri ben hemen rebirth atayım.
Dur şimdi hangisinden başlayalım almaya, şundan başlayak. Haydi bakalım. Aga Ahmet tek benim şey base'e geldi, koş.
Hemen geliyorum.
Ha klonuymuş ama gelir şimdi, dur kapatayım, belli olmaz manyağı. Heh kapattım.
Ha, Ahmet Tek edit.
Biz Aga bu adam manyak mı ya? Vallahi manyak.
Ne oluyor lan? Bana bir şey oluyor.
Gibi. Aga sen ne oluyor?
Samet bana bir şey oldu.
Ne oldu aga?
Oğlum ne oldu?
Sen aga sanki kafanda bir şey vardı kocaman.
Aga ben... Lan, oğlum ne oluyor? Samet ben birinden bir şey çaldım tamam mı?
O
Bir dinle beni.
Evet. Evet.
Şu Sigma boyu çaldım işte. Ve şey bug oldu. Şey fırladım.
E ne oldu peki alabildin mi?
Aldım. Ama yani nasıl olduğunu da anlamadım. Ha pardon. <laughs> Çok özür.
<chuckles> Aga hırsız geldi. Ahmet.
Kim hangisi lan? Ha Ahmet şu.
Ahmet.
<laughs> Ya Ahmet çok iyi çağır ya.
Ya aga ne manyak.
Beni bir sürü iş çıktı. Oraları böleceğiz daha.
Bir de Samet arkadaşlar şunu söylemeyi unutmayın. Samet bir tane Brainrot God'ı kaptırdı. Ne yazık ki.
Aga o var, videoda var, o videoda var.
Evine bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evine ölüm tehdidi yollayacağım Samet'in arkadaşlar. Bu kadar diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Ayıp yani, böyle şeyler olmaz.
Yo ayıp ben diye ölüm tehdidini göndereceğim ev.
Ay oha aga. O zaman kendinize iyi bakın.